Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde doğrunun iz düşümlerini göreceğiz. Şimdi doğrunun iz düşümlerini elde edebilmek için doğrunun başlangıç noktalarının iz düşümleri çizilir. İki nokta arası birleştirildiğinde doğrunun iz düşümü çizilmiş olur. Eğer doğru parçası iz düşüm düzlemlerinden birbirine paralel duruyorsa o iz düşüm düzlemindeki görünüşü tam boy uzunluğunda görünür. Ee, doğru parçası iz düşüm düzlemlerinden birine doksan derece açıda duruyorsa o iz düşüm düzleminde görüntüsü nokta şeklinde olur. Şimdi bunu bir örnek üzerinden e, görelim. Ben e, zaman kaybı olmaması için önceden diedri ve epür düzlemi çizdim. Şimdi nok- doğrunun iz düşümlerini bulacağımız için bir doğrunun başlangıç noktası var, bitiş noktası var. Yani başlangıç noktasını bulacağız ve bitiş noktasını bulacağız. İki noktayı birleştirdiğimizde düzlemdeki iz düşümünü bulmuş olacağız. Onun için doğrunun iz düşümünü bulabilmek için A ve B noktasının koordinatlarının yani mesafelerinin verilmiş olması lazım. Yani iki tane noktamız var. A noktası, B noktası. Bunun kod, uzaklık ve aralık değerleri verilmiş. Şimdi bu değerlere göre diedride ve epürde doğrunun iz düşümünü bulalım. Öncelikle diedride A noktasının kot değeri otuz beş. Şimdi ne yapıyoruz? Orijin noktasından y ekseninde otuz beş birim ölçü aldık ve noktamızı koyduk. Uzaklığı, A noktasının uzaklığı yirmi. Aynı şekilde z ekseninde yirmi ölçüsünü aldık. Aralığı da otuz beş. X ekseninde otuz beş ölçüsünü aldık. Şimdi bu noktalardan paraleller çizerek kesişim yerlerini elde edeceğiz. Aynı şekilde bu noktadan yukarı dik çıkıyorum ve A bir noktasını buluyorum. Aynı şekilde şuradaki noktadan dik çıkacağım. Şu şekilde şuradan paralel çiziyorum. Burası da A iki noktamız. Şimdi yatay düzlemdeki yerini bulalım. A noktası bizim çizgimizin başlangıç noktası. Aynı şekilde bu noktadan da çizelim. Ve A üç noktası. Şimdi çizgimizin başlangıç noktalarını düzlemlerde bulduk. Şimdi çizgimizin bitiş noktası olan B noktasının yerlerini bulalım. B'nin kotu on. Aynı şekilde bakın, orijinden on ölçüsünü aldım. Uzaklığı kırk beş, Z ekseninde kırk beş, aralığı otuz beş. Zaten burada otuz beş almıştık çünkü A noktasının da aralığı otuz beş. Tamam. Şimdi bu noktalardan ne yapıyoruz? Paralellerimizi çiziyoruz. Şimdi buradan bu şekilde çizdik. Evet, kesişme yeri. Burası da B bir noktası. Aynı şekilde şu Z eksenindeki koyduğumuz noktadan yukarı dik çıkalım. Aynı şekilde şu kot mesafesinden paralel çizersek B iki noktamızda bulmuş oluruz. Şimdi B üç noktasını bulacağız. Şuradaki çizgimiz e, x ekseninde uzaklığı yani aralığı otuz beşti. Yine bunu uzatıyorum. Aynı şekilde bunu da buradan uzatırsak şuradaki kesişme noktası bizim B üç noktalarımız oldu. Şimdi noktalarımızın düzlemdeki başlangıç ve bitiş noktalarını bulduk. Ne yapacağız? A bir ile B biri birleştiriyoruz. Şimdi burada biraz bastırarak çizeceğim ki doğru parçamız biraz kalın olsun, daha çok belli olsun. Evet, doğru parçamızın alın düzlemdeki iz düşümü. Şimdi profil düzlemdeki bakın A iki ve B iki. Ne yapacağız? A iki ve B ikiyi bir cetvel yardımıyla birleştiriyoruz.
Evet, bu da profil düzlemdeki doğrumuzun iz düşümü. Aynı şekilde şu B üç ile A üçü de birleştirelim. Evet. Bu da doğrumuzun yatay düzlemdeki iz düşümü. Evet, diedrideki yani kapalı sistemdeki doğrumuzun iz düşümlerini bulduk. Ee, şimdi bu doğruların başlangıç ve bitiş noktalarından paraleller çizerek bu iz düşümlerin, e, iz düşümlerinden yola çıkarak bu doğrunun e, yani diedrideki gerçek yerini ve boyunu da bulabiliriz ama şu anda bir e, karışıklık olmaması için onu yapmayacağım. Direkt epüre geçiyoruz. Doğru parçasının epürdeki açık düzlemdeki yerlerini bulalım. Evet, A noktamız kot otuz beş. Aynı şekilde e, şuradan otuz beş mesafesini işaretledim. Pardon, yanlış yaptık. Evet, doğru. B noktası ile karıştırdım. A noktamızın mesafesi otuz beş. Uzaklığımız yirmi, aralığımız otuz beş. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bu iki noktadan yukarı dik çizgiler çıkıyoruz. Ve T cetvelimizle şuradaki kot mesafesinden bir çizgi çizdiğimizde kesişim yerleri A bir ve A iki. Şimdi yataydaki yerini bulalım A noktasının. Buradaki dik çizgiyi uzatıyorum. Şimdi iki yöntem vardı buradaki çizgiyi buraya taşımanın. Ya pergelle ya da kırk beş kırk beş doksan derecelik gönyeyle. kırk beş derecelik gönyemi alıyorum. Orijinden geçen bir tane çizgi çiziyorum. Bakın. Aynı şekilde bu çizgiyi şöyle uzatırsam şuradaki kesişme noktasından T cetveli ile bir yatay çizgi çizerek A üç noktamı buluyorum. Evet, A bir, A iki, A üç noktalarını bulduk. Şimdi B noktalarını bulalım. Ee, B noktasının kotu on. Şimdi merkezden on olarak işaretledim. Buradaki çizgimi biraz daha belirginleştireyim. Evet, bu kot mesafesinden bir tane yatay çizgi çizdim. Uzaklığımız kırk beş. Evet, şuradaki nokta. Buradan da dik çiziyoruz. Evet, B bir noktası. Burası da B iki noktası. Şimdi pergelimi batırdım. kırk beş mesafesinde açtım ve bir tane yay çiziyorum. Bu yayın kesiştiği yerden T cetvelimle çizgi çektim. Yukarıdaki çizgiyi de uzatıyorum ve B üç noktasını buldum. Şimdi A bir ile B bir arasını kalınlaştırarak çiziyorum ki doğru parçamız daha belli olsun. Evet, doğru parçamızın alın düzlemdeki iz düşümü, yani doğrunun ön görünüşü. A iki ile B ikiyi birleştiriyoruz. Evet, doğru parçamızın profil düzlemdeki iz düşümünü bulduk. Yani yan görünüşü, sol yan görünüşünü. Aynı şekilde B üç ile A üç arasını koyulaştıralım. Evet, doğru parçamızın üst görünüşünü, yani yatay düzlemdeki iz düşümünü bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, bu dersimizde doğru parçasının iz düşümlerini bulduk. Öncelikle diedri düzlemde, e, alın, profil ve yatay düzlemlerde iz düşümlerini bulduk. Daha sonra epür, yani açık düzlemde e, alın, profil ve yatay düzlemlerdeki görünüşlerini bulmuş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.